Merhabalar, sizlerle bugün Bobcat'in otuz beş yetmiş modelini tanıtmak üzere birlikteyiz. Bildiğiniz üzere Hasel olarak bu makineyi iki bin yirmi iki itibariyle getirmeye başladık ve müşterilerimizle görüşmeler yaptık, operatörlerle, işletme sahipleriyle. İşletme verimliliğini maksimum seviyeye çıkaracak, tasarruf sağlayacak, operatörün güvenliği ve çalışma performansını yükseltecek birçok özelliği makinemizin üzerine ekledik. Bundan dolayı çok mutluyuz. Şu zamana kadar kullanıcılardan ve makineyi deneyenlerden aldığımız görüşler de çok pozitif. otuz beş yetmiş modeline baktığımız zaman aslında makinelerin ilk başta yazan otuz beş diyelim üç buçuk ton kaldırma kapasitesine sahip, yetmiş olan yüksekliği gösteren yedi metre yükleme yüksekliğine sahip olduğunu gösteriyor. Yani kodlamaları bu şekilde dillendiriyoruz. Biz bu sene itibariyle makinalarda hem satış sonrası anlamında hem satış, e, servis yedek parça kısmında ciddi şekilde çalışmalar gerçekleştirdik. beş yüz saat bakım aralığına sahip makinamız aynı zamanda üç yıl veya üç bin saat garanti süresine sahip. Bunu verebilen tek firmayız. Makinenin biraz sonra üzerinde olan bazı özellikleri sizi gerçekten bu makineyi alma konusunda teşvik edeceğine inanıyorum. Çünkü birçok rakip modelde olmayan özelliklere sahibiz. Bahsetmiş olduğum gibi bazı özellikler bizim de müşterilerimizle görüştüğümüz, işletmede kullanırken makinesini gerçekten ona performans sağlayan, özellikle bir arazide, bir işte beton zeminde verimlilik sağlayacak birçok özelliği ekledik. Örneğin Michelin lastikler daha geniş aralığa sahip, dört yüz altmışa yetmiş R yirmi dört yani radyal özellikle lastikler. Yol sürüş lambaları. Biliyorsunuz kışın daha erken vakitte hava karardığı için gece çalışmada size avantaj sağlayacak olan bom aydınlatmaları. Aynı zamanda bizim en çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi makinenin bom yapısı, bom dizaynı. Bakın mesela bir hidrolik ataşman çalıştıracağınız zaman hidrolik ataşmanlar bizim makinamızda hazır durumda. Yani hidrolik ataşmanları bağlantı noktaları bizim makinamızda hazır durumda. Dışarıda herhangi bir hortum, dışarıda herhangi bir boru görmezsiniz. Bu çok önemlidir çünkü çalışma sahasında makinenin herhangi bir ekipmana hortumun takılması, işte hidrolik bir hattın değmesi, arızalanması söz konusu değil. Daha dar bir taşıyıcıyla makinalarımızı getiriyoruz. Burada önemli olan operatörün baktığı noktadan en alta kadar bütün makinenin çatalının ve ataşmanlarının, kovanın olduğu noktayı net bir şekilde görebilmesi. Yani temel amaç burada görüş açısını yükseltmek. Şimdi makinalarda genel stabil olması, yani makinaların bastığı zemine daha dengeli basabilmesi çok önemli. Biz bunu bir Bobcat'in Telehandler modellerine baktığınız zaman burada bir mühendislik harikasını görebilirsiniz. Bir denge merkezi, bir üçgen olarak düşündüğünüzde ağırlık merkezinin tam dengede olması, bomun şasenin tam orta noktasında olması çalışma sahasında büyük bir avantaj sağlatır. Çünkü biz bir insan mekanizması olarak düşünün bu makinalarda. Biz bir ağırlığı yerden önümüzdeki seviyeden aldığımız zaman mesela bu seviyeden ben yüz kilo kaldırabilirken Kolumu uzattığım noktadaki seviyeden belki otuz kilo kırk kilo kaldırılabileceğim. Yani bu makinalarda da aynı bu şekilde bir mekanizma ile çalışıyor. Uzattığınız zaman bomu kaldırma kapasitesi düşüyor. Siz malzemeyi yerden aldınız, en üst noktaya doğru kaldırdınız. Yerleştirdiğiniz noktadaki kaldırma kapasitesi makinenin bir denge merkezi ile ilişkilendiriliyor. Yani bu makine üç buçuk tonu yerden kaldırdığı noktada altı metrelerde, altı buçuk metrelerde yeterli kapasiteye ulaşıyor. Ya da bomu uzattığınız zaman dik bir pozisyonda ortalama bin altı yüz bin yedi yüz kiloluk bir malzemeyi dört metre uzağa iletebiliyorsunuz. Bu e, diğer e, rakip modellerle karşılaştırdığınızda bu load chart dediğimiz yükleme chartını gerçekten Bobcat'in çok daha güçlü, çok daha geniş bir merkeze sahip olduğunu görebilirsiniz. Ataşman değiştirme konusu gerçekten sahada çok büyük bir problem. Biz burada hidrolik ekipmanlardan kaçındık açıkçası. Çünkü çok basit bir şekilde değiştirebileceğiniz mekanik bir sistemimiz var. Genel olarak makinenin üzerindeki elektronik aksamları azaltmaya çalıştık. Hem operatörü yormasın hem elektronik anlamda ileride bir sıkıntı yaratmasın diye düşündüğümüzden. Şimdi bakın mesela ataşman değiştirmeyi gösteriyorum size. Sadece şuradaki mandalı çıkarıyorsunuz. Çatalı şöyle çektiğiniz zaman buradaki mili kovayı takabilirsiniz. Ya da aynı şekilde kovayı taktıktan sonra pimi takıp şu şekilde kilitleyebilirsiniz. Yani on on beş saniye içerisinde pimi takabilirsiniz. Burada hidrolik bir aksam bu yüzden kullanmıyoruz. Daha mekanik, daha işlevsel, daha hızlı olduğu için. Bom dizaynı bir makinede çok önemli faktör. Bizim makinamızda deve boynu dediğimiz şu kısmın komple uç noktaya kadar hiçbir kaynağı yok. Aynı zamanda da stresi dağıtacak, yani bomdaki stresi, yükün stresini dağıtacak anahtar delikleri, stres delikleri var. Bunlar çok önemli. Bir de benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi Bobcat'in hidrolik kısımlarındaki yağlama sistemlerinde koydukları pointler. Yani bu pointlerden e, belli noktalardan greslemeyi çok kolay yapabiliyorsunuz. Şasisine baktığınız zaman daha güçlü, kalın bir şaseye sahip. Aynı zamanda makinenin altı komple kapalı. Hiçbir açıklık yok. Yani yarın öbür gün hani bir araziye çıktığınız zaman orada herhangi bir taş gelmesinde ya da herhangi bir engebeye takıldığınızda alt kısmın hasarlanması önlenmiş oluyor. Teknoloji her geçen gün değişiyor. Bizim buna ayak uydurmamız gerekiyor. Bundan kaçışımız yok. Çevre çok önemli bir faktör. Stage beş motora geçiyoruz bu sene itibariyle. Bütün Türkiye olarak geçiyoruz bunu ama biz sene başından beri Stage beş motorlu getirdik makinelere. Burada dikkat etmeniz gereken konu makinenin günlük bakımlarını yapmak, orijinal parçalar kullanmak, aynı zamanda da kaliteli yakıt ve kaliteli AdBlue kullanmak. Bunları yaptıktan sonra önerdiğimiz bütün uygulamaları yerine getirdikten sonra herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu çok önemli. Ama şöyle bir faktör var. Günlük bakımları yapma konusunda biz biraz üşengeç olabiliyoruz. Onun nedeni de makineye erişimin zor olması ya da işte operatörün bunu yapmak için zaman kaybetmek istememesi, üşenmesi, bu tip nedenler olabiliyor. Bobcat'te bu sizin için sağladığımız kolaylık daha hızlı bir şekilde, daha kolay bir şekilde günlük bakımlarını yapabilmenizi sağlayacak özellikler var. Örneğin şimdi güvenliği biz çok baz alıyoruz. Güvenlik kısmına baktığımızda bakın kilitli.
Kilitli mekanizma. Yani siz makinenizi bir yerde bıraktığınız zaman anahtarla gidebiliyorsunuz. Hiç kimse gelip onu açamaz. Bu çok önemli. Açık değil. Yani sadece kapak yok. Bastınız diyelim. Bir yastıklama sistemi var. Ben bıraktım mesela. Bakın kendisi belli seviyeye getirdi. Gayet çok basit. Burada bizim radyatörlerimiz var. Fanlarımız var. Burada küçük mandallar var bakın. Ekstra bir özel anahtara ihtiyacınız yok. Bu mandaldan bunu kaldırıyorsunuz. Aynı arabalardaki gibi kaput sistemi gibi buraya koyuyorsunuz. Bakın buradan temizliğini yapabilirsiniz. Yatay bir motora sahip olduğu için yer seviyesinden bütün erişimleri sağlayabilirsiniz. Örneğin yağına bakacaksınız, suyuna bakacaksınız. Bunlar sizin elinizin altında. Bir tane önemli konudan bahsedeceğim size. Akü. Akü korunaklı. Bu çok önemli bir konu. Aküyü e, motorun içinde ve alta. Burada bir hasarlanma meydana gelmez. Çarpma ya da bir dış etkenlerden etkilenme olmadan uzun süre kullanabilirsiniz. Çok önemli bir özellik. Bakın burada iyileştirilmiş sistemler var. Teknolojik olarak baktığınızda makinalarda. Biz buna uyum sağlarken aslında bizim hayatımızı kolaylaştıran seçenekler bunlar. Bir takım uygulamalar, mesela işte D P F sistemi, AdBlue sistemi. Bazen bunları iptal edildiğini görüyoruz. Mesela geçmiş makinalarda. Bunları etmeyin çünkü makinenin uzun ömürlü olması için sizin bunları kullanmanız gerekiyor. Bu bir aslında mühendislik harikası. Siz bunu kullandıkça cebinizden çıkacak e, paranın miktarı azalacak. İlk etapta siz bunu sanki bir maliyet gibi düşünebilirsiniz ama ileride size makinenin daha verimli çalışmasını, daha uzun yıllar kullanmanızı sağlayacak bir özellik diye ekleyebilirim. Yine açtığım gibi pistonlu sistem kaputu çok basit bir şekilde kapatmanızı sağlıyor. Bakın kendisi kapandı. Bu bizim için önemli. Motor kaputuna baktığınız zaman köpek balığının solungaçlarının olduğu kısmı, yani köpek balığı sırtı olarak isimlendirebiliriz. Çok önemli bir dizayna sahip bu. Dışarıdan gelen atıkları, işte tozun içeri girmesini engeller. Aynı zamanda reverse fan dediğimiz otomatik sistemde geri üfleme fanı var. Operatör hem bunu kendisi yapabiliyor hem de makine eğer orada bir pislik birikmesini gördüğü zaman fan ters çevirerek rolantide olduğunda makine içerideki tozu dışarıya atıyor. Yani bu mesela tahıl ambarında çalışıyor olabilirsiniz, geri dönüşüm tesisinde çalışıyor olabilirsiniz. İçeriye yabancı bir madde girmiş olabilir. Bunu dışarı atmanıza ve makinenin işte motorundan temizliğini yapmanızı sağlıyor. Bu çok önemli bir özellik. Standart olarak sunmaktayız bunu. Makinenin en önemli özelliklerinden bir tanesinden daha bahsedeceğim. Arka çeki kancasının römork kısmına uyumlu olması, yani rotatörlü olması, bu mapa kısmının döndürülüyor olması, arka tarafta elektrikli çeki kancasının, elektrik çıkışının var olması. Bunlar çok önemli özellikler. Herhangi bir römorku takıp çekebilirsiniz. Özellikle tarım sektöründe çok kullanılan bir özellik. Bakın burası çeki kancasının olduğu bölge. Römorklu mekanik bir burada mapa bağlantısı var. Aynı zamanda elektrik çıkışının olduğu nokta. Arka ayna bizim için önemli. Operatörün görüş açısını yükselten bir arka aynamız var. Onun dışında burada emniyet e, kilidimiz mevcut. Şimdi diğer taraftan makinenin rot kollarının bağlı olduğu kısım çok önemli. Çünkü en oynak yer, yani bizim kıkırdaklarımız, kemiklerimizin olduğu bağlantı noktaları gibi en oynak yerlerden bir tanesi rot kollarının olduğu yer. Burada biz bir Rulman kullandığı Bobcat burada. Bu rulman çok daha uzun ömürlü ve dayanıklı olmasını sağlıyor bu rot kollarının. üç yıl üç bin saat standart garanti sunmaktayız. Bu garanti opsiyonunu makine alım sırasında uzatabilirsiniz beş yıla kadar. beş yıl beş bin saat, beş yıl altı bin saat opsiyonlarımız mevcut bulunmakta. beş yüz saatte bir bakım aralığına sahibiz. Bu da çok önemli bir özellik. Bakın yakıt tankı bu noktada. Yakıt tankının e, kilidi yine mevcuttur. Buradan kendi anahtarlarınızı da açarsınız. Aynı zamanda hidrolik tankın olduğu bölüm daha gizli bir noktaya konulmuştur. Dışarıdan bir diyagramla hidrolik yağının seviyesini görebilirsiniz. Bu da çok önemli bir özellik. Hidrolik yağı neden bu kadar gizli? Hem dışarıdan gelen herhangi bir darbe sonucunda hasarlanmaya karşı kapalı noktada, hem de güneş ve sıcağı düşündüğümüz zaman o hidrolik yağının ısınmasını daha korunaklı bir noktada korumuş durumda. Şimdi geldik operatör arkadaşlarımızın en sevdiği kısma, kabin kısmı. Kabin kısmında sizler için çok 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 memnun kalacağınız özellikler ekledik. Operatör içeriye oturduğu zaman camın olduğu bölgeden en alt noktayı dahi açık olduğu için çok net biçimde görebiliyor. Makineye iniş iniş çok kolay, çok basit. Bir de e, gerçekten sizin için herhangi bir tehlike anında avantaj sağlayacak arka tarafta kaçış camı dediğim bombeli bir cam e, dizaynı var. E, bu da bence e, operatörlerin çok seveceği bir özellik olacak. Bakın burada e, iki tane tutma noktası var. Bir tane ayak basma noktası var. Çamurlu zeminleri düşündüğünüz zaman inşaat sahasında buraya iniş inişlerin çok basit olması gerekiyor ve geniş olması gerekiyor. Kabindeyiz. Bakın burada o kadar çok seveceğiniz özellikler var ki operatör arkadaşlarıma söylüyorum. Gerçekten biz sizleri bu noktada dinledik ve istediğiniz her özelliği makinenin içerisine koyduk. Beni düşündüğünüz zaman bakın ne kadar aslında kabinin geniş olduğunu benim içeride bulunduğum noktadan görebilirsiniz. Çok güneşli bir yerde çalıştığımız zaman neye ihtiyacımız oluyor bizim? Bir güneşte. Bakın güneşliğimizde burada, hatta şöyle yapabilirim, görebilirsiniz. Bunu buraya taktığınız zaman yukarıdan gelen güneşi engellemiş olursunuz. Diğer taraftan telefon tutacağınız, aynı zamanda kolunuzu dayayabileceğiniz bir alan. Burada çayınızı kahvenizi koyabileceğiniz bir alan. Bluetooth bağlantısı, telefonla erişim, aynı zamanda direksiyonu ve koltuğu ayarlayabileceğiniz bir sistem. Bu koltuğa bayılacaksınız. Arka yaslanması, sırt yaslanması inanılmaz konforlu. Operatör arkadaşlarımla biz bunların seçenekleri sunarak, deneterek karar verdik. Ciddi anlamda çalışma sahasında sizi yormayacak özelliklere sahip bir makine. Aynı zamanda hem direksiyondan hem de joystick'in altında bulunan kısımdan ileri geri manevra kabiliyetini yapabilirsiniz. Burada bir tane minimal bir joystick'imiz var. Bu joystick üzerinden yürüyüş modlarını değiştirebilirsiniz. İçeride beş inç L C D bir panelimiz var. Bu panel üzerinden makinenin eğimini, makinenin içindeki yakıtı, durumunu, her türlü fonksiyonu kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda N on beş bin güvenlik sistemi var makinemizin üzerinde. Fakat bunlar sizin her anlamda, şöyle söyleyeyim, tehlike anında, anında böyle müdahale edebileceğiniz, direkt böyle elinizi çok fazla uzatmadan kontrol edebileceğiniz konumlara yerleştirilmiş. Bu çok önemli bir şey çünkü ben joystick tutarken direksiyonumu tutacağım, o düğmeye mi basacağım derken panik anında farklı şeyler yapabilirsiniz. O yüzden biz bunları daha çok sizin görsel yeteneğinize ve orada ulaşım kabiliyetinize uygun konumlara yerleştirdik. Aynı zamanda gece çalışmasına uygun bir ışıklandırma sistemi var. Biraz önce bahsettiğim konu şuydu. Bombeli cam kısmı. Böyle bir opsiyon mevcut makinede. Yalnız eğer ki bir tehlike varsa siz bunu tamamen buradan kaldırıp açıp şu şekilde kaçış noktası olarak da kendinizi belirleyebilirsiniz. Çok basit açması kapatması ya da işte e, makinalarımızda zaten orijinal klima mevcut. Fabrika montajlı. Bu arada belirtmek isterim ki tüm makinalarımızı siz aldığınız zaman fabrikadan almış gibi oluyorsunuz. Yani biz burada makinenin üzerinde herhangi bir donanım ekleyip çıkartmıyoruz. Bizim için çok önemli bir şey. Çünkü buradan gidip bir üzerine herhangi bir işlem yapılmadan aldığınız makinenin sizin için avantajları da çok fazla diyebilirim. Yani fabrikaya gidip makineyi satın almış gibi oluyorsunuz. Böyle de bir opsiyonumuz var. Aynı zamanda içeriden açılan yanal camımız var. Havalandırma sistemi de muhteşem. Makinaları bildiğiniz üzere kova, e, tarım ataşmanları, çatal e, ataşmanlarıyla kullanıyoruz. Bizde bu makinede bomu kaldırma, uzatma, bir de çatalı hareket ettirme fonksiyonu var. yüz litre dişli pompamız var makinede, iki yüz altmış bar gücünde. Fakat şöyle bir özelliğimiz var. Biz bu üç hareketi joystick üzerinden aynı anda yapabiliyoruz. Bu birinci özellik. Bu çok önemlidir. Çalışma sahasında sizin işletme verimliliğini arttırır. İkinci özellik, makinenin üzerindeki butonlarla yüksekte çalışma noktanızı ve alçakta çalışma noktanızı sabitleyebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir özellik. Çünkü siz bir bomu kaldırdığınız zaman bir raf sistemi, bir istifleme sistemini belirlediğinizde o noktadan ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor. Bunu detaylı olarak birazdan bomu hareket ettirerek göstereceğiz. Üçüncü özellik, bakın bu da mesela bizi rakiplerimizden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi. Gübre yüklediğinizi düşünün kovayla. Bakın içerisinde ne oluyor? Bir takım madde kalıyor. İşte birikinti kalıyor. Şimdi shaking dediğimiz kova sallama sistemiyle bu içerideki kalan malzemeyi operatör kovayı sarsarak içerideki kalan malzemeyi dökebiliyor. Bu çok önemli bir özellik. Aynı zamanda bu makinede iki tip yürüyüş modu var. Bakın iki tip yürüyüş modunun avantajı şu. Depo içerisinde malzeme yüklediğiniz zaman tam güce ihtiyacınız yok. Daha az bir hidrolik sistemi buradan ayarlayıp daha az yakıt harcatabilirsiniz makinenize. Bu da çok önemli bir özellik. Dynamic modda da eğer ki arazide uzun süre yürüyüş yapabilecekseniz o yürüyüşe verirsiniz gücü. Bakın bizim hidrostatik şanzımanın PowerShift şanzımanlardan farkı direkt motorun gücünü yürüyüşe vermesi. Cerler ya da dişliler olmadığı için, yağla döndüğü için ki motorun içerisindeki soğutucu fanlar sayesinde hararet problemi de ortadan kalkmış oluyor. Böyle bir problemimiz kesinlikle olmuyor. Bu şekilde daha verimli, daha az enerjili, daha yüksek bir performans sergiletebiliyor makine size. Kontağa bastığınız zaman dıt, düğme kapandı, ses gitti, çalıştı. Ses seviyesi çok düşük gördüğünüz gibi. Stage beş motorun özelliklerinden bir tanesi. Bakın bomu kaldırma. Burada şu anda bir kova ya da ataşman yok. Yukarı doğru kaldırdım. Kovayı yatırdığımı farz edelim. Bakın shaking sistemi.
Aynı bu şekilde kovayı sarsma sistemi. Bunu hem yukarıda hem aşağıda yapabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde bom uzatma, kaldırma, şöyle yer seviyesinde. Yavaş yapıyorum hareketleri gözlemleyebilmeniz için. Hem uzatıyorum hem indiriyorum hem kaldırıyorum. Bakın bu çok önemli bir fonksiyon. Hem kaldırıyor hem indiriyor hem tilt yapıyor. Bu üç hareketi şu anda gördüğünüz gibi rolantide yaptım. Yani gaz vermeden yapabiliyorum. Bu çok önemli bir özellik. Bakın tekrar shaking yapıyorum size. Bakın gördüğünüz gibi bomu indirirken aşağıya doğru burada bir yastıklama sistemi devreye giriyor. Aynı şekilde bomu yukarı kaldırırken kaldırdım bomu. Tam gazla kaldırırken dahi yastıklama sistemi devreye girdi ve bomu yavaşlattı. Aynı şey bom uzatmada. Burada bom aralıklarındaki petekler zarar görmesin diye.